Kabul etme.
Atıyoruz. Cuma, Cuma istek atıyor.
Bak hele bak hele.
Ha söyle. Şimdi nasıl yapalım biliyor musun?
Abi bak Cuma abi hep sebep bulacak şimdi sebep.
Sebep.
Sinirlenecek bir şeye patlatacak kendini.
Tamam.
Sebebi de şey olacak.
Ne olsun?
Hiç videolara niye gelmiyorsun? Seni arıyor niye hep oyuna gelmiyorsun? Yok bilmem ne sebebi bu olacak.
Ha oyuna. Oyuna gelsen de kızlarla.
Aynen.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Aynen.
Bekle şu videoyu başlatayım ona göre hemen alalım gene odaya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda üç B C'den Musti manyak psikopat deli bir şekilde kışkırtmayla yine karşınızdayız canım benim.
Tamam.
Bugün C H P Cuma'ya güzel bir kışkırtma çekelim. Ağlatalım abicim, ağlat ağlat ağlat. Evet direkt Cuma'ya çağıralım odaya. Güzel kışkırtalım. Bundan sonra kışkırtmanın kime gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Evet gel Cuma. Şu ciddi ciddi gelmiyor lan bu hayvan. Ha.
Geldi.
Allah'a sana derdin ne ya Cuma? Ya bir videoya çağıracak seni on saat istene.
Sorry kız, ayarlarım gitti ya. Vallahi olmadı ya.
Ya hep ayarların yok işteyim, yok çalışıyorum, yok geç çıkıyorum.
Vallahi.
Kardeş ayarlarım gitti. Ben nasıl düzelteceğim o ayarı şimdi?
Ya bana ne senin ayarından?
Haydi.
Vallahi bana ne senin ayarından ya? Giden gelin kardeşim vallahi giden gelin bak, yok videoya çağırırız seni, yok işteyim, yok geç çıkarım, yok bilmem ne. Ama günün sonunda kanalın ortağıyım.
Hadi ne yapıyor hadi.
Ya Livik oynayacak. Ama yani gerçekten ya kırılıyorum sana, haberin olsun.
Bilal. Kapat kapıyı ya.
Sözde kalan ortağı ha kardeş.
Kanal, kanalın ortağıyım da geçiniyorum.
Sözde. Allah.
Hadi be fazla çene yapmayın ha.
Ha başlayacağım sana. Tamam hadi ben uçaktayken başlatırım videoyu.
Başlıyorum.
Başla başla. Bir gece ansızın gelebilirim.
Cuma.
Canım.
Neredeydin yine? Yine neredeydin? Ay yok ayarlarım gitti. Yok işim var, yok çalışıyorum.
Lan ayarları yapıyorum.
Yani gerçekten al.
Benim benim o şeyin ayarı gitti. Hassasiyet ayarları gitti.
Tabi tabi tabi. Zaten her zaman zaten arkadaş hep öyledir.
Haydi. Hep öyle, hep öyle.
Sen söyle yani hep öyle mi senin ayarların? Hep bozuk mu yani? Anlamıyoruz kazın seni yani ha, gerçekten. Madem senin ayarların da bozuk, böyle lan bu yurda atlayalım. Zaten özledim orayı da. Sen şimdi ayarların bozuk diye ağlarsın yine. Duyuyor musun beni? Lan oğlum. Cuma.
Duymaz duymaz. İşine geleni duyar.
İşine geldiğini duyuyorsun aynen ha. Allah işine geleni duyuyorsun, işine gelmeyeni duymuyorsun ha.
Abi vallahi ben de hiç hiç görmüyorum kendimi videolarda.
Videolara geldiği yok çünkü hayvanlığı tutmuş. Kanalın ortağı işte. Ama işte videolara geldiği yok.
Burada D P var.
I got supplies.
Yani var ya kardeş çok yaptığın çok.
Aha.
Oğlum
Ne?
Abi bak.
iki, sil iki silahım da M yirmi dört.
Benim de.
Sal birini, sal birini, sal birini,
Benim de iki silahım M yirmi dört.
yirmi dört.
Gel Sedat al.
sal birini.
I got supplies.
Bak ya salmaz.
Sedat saldım M M dört, M yirmi dört saldım sana Sedat.
Bak.
I got supplies.
Aldım.
Cuma.
Cuma abi sana bir şey söyleyeceğim.
Dürbün, dürbünün var mı Cuma?
I got supplies.
Cuma dürbünün var mı?
Hayır.
Gel al. Bende dört x var, gel.
Şimdi Cuma abi sana bir şey söyleyeceğim. Abi biz başta T N T Post yani
I got supplies. I got supplies.
Atayım.
Poseidon'dan şikayetçiydik.
Dürbüne ihtiyacım var.
Şimdi sensin abi.
Sedat sesin anlaşılmıyor.
Abi biz başta senden şikayetçiydik, doğru değil mi Cuma abi? Poseidon.
Aynen.
Abi şimdi de bu abi başladı yani abi biraz yani işine şey yani bizi boş bırakmasan diyorum yani.
Vallahi Cuma çocuklar haklı. Yani biraz şu video işine odaklanırsan seviniriz.
Yani.
Yani video atacak, senin keyfin gelmesini bekleyemeyiz biz.
Abi yani şöyle bir şey de var. Siz diyorsunuz işimiz de önemli hani ama Cuma abi yani geç saatlerde gelin anlıyor seni.
Amına koyayım nasıl şanstır lan, bomba da yok lan. Ha, attılar.
Ama artık kanalımızın gelişmesi için biraz daha bu tarafa önem vermen lazım.
Her gün video atmamız lazım. Bak işine gelmiyor, duymamazlığa geliyor ibne. Cuma.
Konuşsana amına koyayım.
İlk önce dinleme,
Konuşsana lan, kulağını s*** oğlu.
ilk önce dinleme sonra konuşma. Anladın mı?
Allah Allah, Allah Allah. Konuş o zaman.
Ee,
Lan sesim geliyor mu?
Dinledin dinleyeceksin. Dinledin dinleyeceksin. Geliyor geliyor.
geliyor.
Alo.
Geliyor.
Geliyor.
Daş geçiyor oğlum, duyuyor seni.
Alo.
Baba baba.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Sen çok akıllısın.
Var ya, var ya. Ethem abi. Sen yok musun sen var ya. Sen var ya. Sen var ya sen. Buraya geleni duyuyor.
Cuma abi sen şey yapıyorsun ha. Herhalde kendini uyanık sanıyorsun. Biz videoları çekiyor, kanal gelişiyor, sen bir şey yapmıyorsun değil mi?
Vallahi var ya. Böyle böyle.
Çok uyanık.
Ha önceden, önceden benden şikayetçiydiniz. Şimdi vallahi bilmem kardeş.
Yok abi senden şikayetimiz yok artık.
Ben yok.
Hiç utanmam be Cuma.
Ben kabul etmem öyle.
Şuradan takarım lan ben artık. Hiç konuşmuyor lan ibne. Şakayı bırak da hiç konuşmuyor.
Abi istiyorsan hatta hiç gelme videolara.
Yani videolara zaten geldiğin yok.
Yani.
Bir bok yaptığın yok. İstiyorsan hiç gelme.
Oğlum biz kime konuşuyoruz?
Zaten geldiği mi var?
Cuma.
Benim duvardan konuşuyor sanki.
Oğlum ses var diye açmıyorum lan.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Dinliyorum sizi. Çok güzel dinliyorum sizi.
Çok güzel dinliyorsun ama konuşmuyorsun.
Kardeş dinlemekle olmuyor. Cevap da ver. Bir şey söyle.
Duvara mı konuşuyoruz lan pezevenk?
Ne söyleyeyim be Bilo?
İşte yani abi haklısınız abi de ş***yim diyebilirsin mesela.
Ne desem boş size. Siz hain insanlarsınız.
Hain insanlarız.
He.
Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan?
Biz hain insanlarız değil mi?
Ha?
Hayırdır aman sen kendini bizle mi karıştırıyorsun? Bizi kendinle mi karıştırıyorsun?
Ha top. Patlat lan beni patlat. Hadi sıkıyorsa beni patlat.
Yani abi saygımı bozmak istemiyorum ama koyayım kastı daha yeter. Hadi lan. Pusuya bir amına koyayım.
Oğlum. Bomba verin lan bana. Bomba bomba.
Ne yapacağım bombayı?
Bilo'yu patlatayım.
Üstüne mi oturacaksın? Üstüne mi oturacağım bombanın?
Bilo'nun götüne.
Bekle sen bekle.
Bilo.
Bekle sen.
Ne oldu?
Bekle sen.
Ne oldu oğlum?
Bekle.
Kim bomba sokuyordun sen? Ha?
Bir şey yaptım haydi.
Bir şey diyordun sen.
Biliyorum ben sikerim ben abi.
Belamızı yap.
Durdular durdular.
Yap yapabiliyorsan hadi yap.
Hadi.
<laughs>
Ne yapacaktın ha? Haydi. Ne oldu?
Hayırdır?
Bilo seni s**eyim Bilo. Yerim.
Ne ne? Hayırdır lan? <laughs> Hayırdır? Daha demin erkekleşiyordun.
Ancak Kur'an
Sedat yap bakayım bana kurayı.
var. Kur'an.
Oğlum tutsana hadi. Oğlum açıktan çıkacaklar şimdi hadi ya.
Bana ne amına koyayım yürüyün ama. Bunu bırakmıyor.
Tamam tamam. Değil mi lan?
Tut tut tut.
Bırak bırak.
Tut şimdi ağlar.
Verin lan.
Tut şimdi ağlar amına.
Burada üç kişilik adamın yani şimdi ağzımı bozmayacağım.
Cuma kitle.
Kit gel.
Gitme.
Gel gel bende var gel.
Info.
Gel al. Al Cuma al.
Bot bot bot.
Cuma al bıraktım.
Yapmasın.
Daha kit bile bulamayız. Böyle oyuncuya bak.
Böyle oyuncunun götüne koyayım.
Hey. Bir de oyuncu.
Artık valla büyük büyük küçük ki, ki aynı yaşındaymış gibi konuşacak.
Yo. Yo bir de sözler.
Yok lan size.
Marked a location.
Bir tık vermedim yani.
Cuma YouTube seni çok çok bozdu oğlum. Göt kalktı, videolara gelmez oldun. İlk zamanlar ayrılmazdın videolardan. Şimdi öyle bir topsun ki.
Eskiden
<laughs>
O gün bana diyor, o gün bana diyor artık ben YouTuber'ım ama diyor YouTube YouTube kanalımız gelişsin diyor, atacağım sen diyor kanalda.
Dur dur. Dansı bana bırak, dansı bana bırak.
Sen sen ne diyordun bana daha demin?
Öyle mi diyor? Kimi sikiyordun sana?
sana sokacağım elbette. Hiç merak etme.
Ağla.
Beni kaldır hele. Kız öldürsene.
Bu.
La adam mı var lan orada? Dur hele.
Yürü yürü bırak bunu, ölecek yoksa.
Lan adam var orada.
Dur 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 kaldırayım seni dur. Cuma dur.
Lan dur lan. Lan dur lan. Tamam dur.
Dur be hemen.
Lan dursana.
Tut. Tut lan şu malı.
Lan dur. Lan, lan sıkıştırın şunu.
Tutun şunu tutun.
Dursana.
Lan cuma cuma cuma
Dalga mı geçiyor amına koyayım?
Bayvan,
cuma cuma cuma.
Adam çıkıyor hadi.
Bayvan tamam. Bayvan tamam.
Sen uğraşma ya.
Bayvan tamam tamam.
Cuma tamam. Cuma tamam dur. Cuma cuma dur.
Cuma dur Allah'a sen. Tamam tamam.
Anladın?
Tamam. Ölümek bir daha patlatmayacak seni söz.
Hepinizi öldürürüm yemin ederim aşağı götürürüm hepinizi.
Bunun başı.
Ha. Kitlerin lan bana.
Adam
Lan. Lan oğlum sen.
Aferin lan Sedat.
Watch out!
Siz kime kafa tutuyordunuz lan? Deniyorlar.
Bu salak da.
Hayırdır oğlum?
Sana hayırdır oğlum?
Bak beni böyle...
Bak yine beni bırakıp gidecek.
Oğlum ben olmasam ölüyordunuz lan.
Ha.
Lan dur, adam mı var lan şurada?
Allah Allah'ını sen kitler.
Sen bekle, ne yapacağım sana Cuma abi, bekle ama.
Al al. Al al. Ben de gidiyorum. Aha ben de gittim. Geri zekalı. <laughs> Tut da. Musti tut bizi tut. Musti gittik.
O bıraksın tutmasın amına koyayım.
Cuma sende adam. Tut tut. Adam karşıda. Nerede?
Geliyor adamı. Yerini söylemeyeceğim.
Nerede info at?
Adam
Marked a location.
Yere bak.
Siktir git pezevenk sen ya.
çok akıllı sanıyorlar kendilerini.
Allah ya.
Oğlum karşıda benim baygın var ha. Şurada baygın var.
Tamam bitir.
Marked a location.
Git bitir oğlum. Bize niye söylüyorsun?
Watch out!
Allah'ım.
Bana ne koyayım? Ben artık kimse beni ilgilendirmiyor.
Aynen öyle. Sedat'ın dediği gibi.
Oyna oyna, bir kişi daha var orada.
Gördüm.
Oğlum atma lan bana bomba.
Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç.
Nerede bu top? Bak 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 bak.
Aa gördüm ama.
Nerede? Nerede bu?
Tamamdır.
Marked a location.
Burada.
Tamam tamam temiz.
O benden M yirmi dört eğitti bir tane. Ya kaldırın bunu. Bot gibi bayılıyor her dakika ya.
Kit verin kit.
Allah ya. Ne kiti ya? Yeter de.
Hangi?
Kit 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 al al.
Verme verme ki. Verme bir daha kendi bulsun.
Gitsin kendi bulsun dediği gibi Sedat'ın.
Al. Al ya alacaksın al.
Ama işimiz gücümüz kendinle uğraşacağız.
Lan lan adam. Pe. Hadi lobiye gelin lobiye.
Oyun bitmiş lan.
Oyun bitmiş ya. Hadi gelin lobiye gelin.
Koyayım mı?
Lobiye gelin hadi. Bunun kışkırtması da bu kadar. <laughs> Yani ne diyeyim arkadaşlar. Maç iyiydi ya, fena değil. Evet, Cuma'ya geçelim bir bakalım. Bir söyleyelim kardeşim benim iki gözümdeydim. Dur lan, lobide kışkırtma yapalım. Cuma.
Hı.
Oğlum hayırdır lan, maç içerisinde öyle söylüyorsun ediyorsun.
Oğlum bu ne lan? Hayırdır oğlum siz?
Bir video çekelim dedik, bağırıp çağırıyorsun lan şeyin içinde yok koruma bilmem ne. Hayırdır lan? Gerçekten ha, yani saçmalamaya başladım.
Götünüz mü kalktı oğlum?
Z- zaten o zaten oyunlara gel geldiğin yok.
Yok saçmalamaya başladım. Ya bu konuda gay- gayet de ciddiyim ama oyun onlara geldiğin yok yani kaç gündür. Oynuyoruz öyle, cuma yok, kimse yok, öyle kendi kafamızca yok, bayraktan gelenlerle oynuyoruz. Hayırdır lan?
Allah'tan ben varım ha. Ben olmasam ekip boş kalır.
Yani.
Hayırdır oğlum lan sen, sen beni niye bombayla patlattın Sedat?
Gülme oğlum şerefsiz.
Hayırdır oğlum?
Patlatırım.
Cuma bak kendine çeki düzen ver. Vermezsen seni geleceğim <laughs> dört parça edeceğim bak.
Ya vallahi pardon. Sorry baylar.
Bak.
Özür dilerim ama bir daha beni patlatırsan sizi.
Kardeş ilk baş sıkıntıyı bende yaratıyordunuz. Şimdi ha Cuma oldu. Ne oldu bakayım, bir şey demiyorsunuz Cuma'ya.
Cuma Cuma diyoruz işte ama anlamıyor işte.
Hayırdır?
Gıt, gıt beyinli amına koduğumu. Kendi
Var ya, yemin ediyorum size.
Ana habbek.
<laughs> Her neyse be Cuma. Cuma sana kıyamam bildin. Şimdi bu gerizek
Bir daha video
Love you.
bir de gelmez.
çekeceğimiz zaman geç kalma. Daha.
Geç kalma, tamam mı? Bu videoda kışkırtma videosuydu.
Tamam kardeş.
Afiyet olsun bebeğim, kışkırtıldı.
Yoksa.
Ama kışkırmadın ki. Nasıl bir hayvansın lan sen? Kışkırtma videosu çekiyordum sana. Özür dileyim bebeğim.
Bir de bizi bombalayacak. Bak hele bak.
Özür dilerim bebeğim.
Bizi öldürecek mi?
Bombalarım oğlum sen bana. Sen ya, ama var ya sen ne bundan sonra Cuma.
Özür dilerim bebeğim.
Molotof direkt bitireceğim ben.
Aa,
Direkt bitireceğim.
<laughs>
aa, ciddisin. Ciddisin.
Her neyse arkadaşlar,
Allah Allah.
Bak, bak girin lan maça, girin girin.
arkadaşlar.
Bak şimdi nasıl bitiriyorum direkt kendini haber olmadan.
<laughs>
Öyle bir yerde.
Tamam tamam onu sonra yaparız, onu sonra yaparız. Hadi. Hadi videoyu bitirelim ya. Yoruldum bugün.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ardından aşağıda bulunan linklerden de bizi sosyal medyada takip ederek bizi destekleyebilirsiniz.
Musti.
Ne?
Bir, bir de Discord'da. Discord'da yönlendir arkadaşlar. Discord. Video çekeceğiz ya Discord'dan. Haftaya. Sesim geliyor mu?
Hafta haftaya video çekecekmişiz Discord'dan arkadaşlar. Haftaya işte Discord'a gelin, tamam mı? Aşağıda bulunan linklerden Discord'da da bizi takip edebilirsiniz. Sizi bekliyoruz. Hadi gençler, kendinize iyi bakın. Bay bay.